Merhaba değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere çok kolay ve pratik evinizde yapabileceğiniz çilek kompostosu ile geldim. Buyurun tarife geçelim. Tarifimizde işte çilekler. Sadece çileğin boyutu önemli değil. Önemli olan e, e, ezilmemiş olsun. Güzelce yıkadım. Tertemiz sudan geçirdim ve uç kısımlarını sadece oralarını kesip aldım. Bu şekilde hepsini doldurdum aldım. Bu tarif o kadar güzel ki kışın buzdolabına da gerek kalmadan e, serin, güneş değmeyen yerde saklayabileceğiniz bir tariftir. O kadar. Kavanozlara bu şekilde hepsini düzgele yerleştirdim. Şimdi üzerlerine iki yemek kaşığı kadar e, şeker ekledim. Kavanozlarım altı yüz elli e, gramlıktır. Siz dilerseniz daha fazla şeker de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde hepsini ekleyip çıktım. Sonradan üzerlerine e, hopur hopur kaynayan kaynar sudan ekledim. Daha üstlerine çıksın. Ve e, bu işlemden sonra sterilize ettiğim, kaynattığım kapakları da üzerine yerleştirdim ve iyice güzelce sıkıca kapattım kavanozlarımı.
Sonradan derince bir tencerenin içerisine bir bez serdim ve kavanozların hepsini oraya yerleştirdim. Bu şekilde. Sonradan e, sıcak su içerisine ekledim. Bu sıcak su kavanozların yarısına kadar gelmesi gerekiyor. Sonradan e, bu su kaynadıktan sonra ve kısık ateşte on beş dakika kaynattım. on beş dakika kaynadıktan sonra tencerenin içerisinden dikkatli bir şekilde çıkardım ve kavanozların ağzını tekrardan kapattım. Sıkıca kapattım. Şimdi şekerler altına çökmüş oldu. Şimdi bunu ben böyle bir hareketle şey yapınca hepsi eridi bakın. Sonradan hepsinin üzerini kapattım. Bir gece beklettim. Bir gece sonra bekledikten sonra bakın ne kadar güzel oldular. Kapaklar çok güzel. Kontrol ettim. Siz de bu şekilde yaparsanız, denerseniz bu kadar güzel oluyor ki çok kolay ve pratik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.